Anne, yengemle Mine gitmiş. Neden benim haberim yok?
Babası geldi götürdü. Vaktiyle isteyen gitsin dememiş miydin? Hem benim kimseye karışacak mecalim yok oğlum. Benim derdim bana yetiyor.
Öyle mi? Bizim evliliğimiz için yapmadığın şey kalmadı anne. Boşanıyorum. Mutlu musun? Daha ne istiyorsun? Canımı mı?
Tövbe. Hiç öyle şey olur mu oğlum? Ben senin sadece mutlu olmanı istedim. Ama işin buralara geleceğini bilemedim. Hırsıma yenik düştüm. Ah aptal kafam, ah, ah.
Seni tanımasam Hançer'in gidişine gerçekten üzüldün sanacağım.
Cihan, oğlum çok pişmanım ben.
Oğlun seni yanlış anladı herhalde halacığım. Beyza'ya yaptıklarımdan pişmanım. O yüzden vicdan azabı çekiyorum desene. Torun derdine düştü. Herkesin hayatını zindana çevirdim diye düşünüyor. E ben zaten hamile kalabiliyormuşum. Öyle değil mi halacığım? Ya ben hep diyorum bu kadar kendine yüklenme diye. Mazi mazide kaldı. Önümüze bakacağız. Değil mi? İnsanlar kocayınca çeneleri düşermiş derler. Doğruymuş. Ama benim gibi arkanı toplayan bir gelinin olduğu için çok şanslısın.
Eğer sesini duyup da odaya girmeseydim, her şeyi söyleyecek miydin Cihan'a?
Yeter. Yeter, bu vicdan azabına dayanamıyorum artık. Oğlum bir yabancının en iyine babalık yapacak.
Ya da çevirdiğin dolapları öğrenecek, seni analıktan reddedecek. Tart bakalım hangisi daha ağır? Ben sana söyleyeyim. Sen bu üzüntüyü kaldıramazsın. Hem kimsesiz bir çocuğu aile sahibi yapacaksın. Sevabını düşün. Senin gelinin hem bu dünyanı hem de öteki dünyanı kurtarıyor. Ne kadar şanslısın. Hep böyle pozitif düşün. Tamam mı halacığım?
Bir hiç uğruna mı yaşattınız bunca rezilliği? He? Geldim sana. Yalvardım bacımı ver diye. Ya madem hevesin geçince kapının önüne koyacaktın. Ne diye şerefiyle yanıma katıp da göndermedin hançeri ha? Ya cevap ver! Neden bacımı benimle göndermedin?
Ne oluyor ya?
Senin yüzünden bacım bana sırtını çevirdi. Aramıza girdi. Kardeşime kucak açamayacak duruma getirdin beni. Sana yazıklar olsun be.
Aa yeter. Lafına sözüne dikkat et. Senin kardeşin hiç mi kabahati yok?
Beyza! Sus!
Bağırma kadına. Yalan mı söyledikleri ha? Doğru. Benim kardeşimde de hata var. Ama bıraksaydın biz iki kardeş sırt sırta verip çözerdik. Sarardık yaramızı. Sen, sen bunu aldın bizim elimizden Cihan Develioğlu. Sen ne biçim bir adammışsın be? Sana bir can borcum var diye yutuyordum sözlerimi ama sen öldürdün beni. Bacım ettiklerinle öldürdün. Daha bir borcum borcum yok sana. Hakkımı da helal etmiyorum.
Böyle olsun istemezdim Cemil abi.
Maddi olarak zorda bırakmayacağım Hançer'i. Neye ihtiyacı varsa hepsini karşılayacağım.
Tantananın sebebi belli oldu. Gider ayak buradan ne koparsalar onun peşindeler.
Tüh sana. Hala utanmadan para pul lafı edebiliyorsunuz. Karın benim evimde değil Develioğlu. Yoldan geçerken tesadüfen öğrendim durumu. Hançer nerede diye sana sormaya geldim.
Bilmiyorum.
Daha nikahındaki kadının nerede olduğunu bilmiyor. Bir de kalkmış para pul lafı ediyorsunuz. Yerin dibine batsın servetinizde, şatafatınızda insan... Yazıklar olsun sana.
İşe gidiyorum. Akşam dediğim gibi burası artık senin de evin. Rahat ol lütfen. Kahvaltı hazır. Afiyet olsun.
Canım ablam. Öyle olmaz. Öyle olmaz. Güçlü olmalıyım.
Neredesin Hançer? Seni yalnız bırakmakla hata mı ettim acaba?
Zor. Çok zor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.